Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta delik kazacağız. Ama bu delik bildiğiniz <laughs> deliklere benzemez. Bu delik biraz fazla büyük olacak. Amacımız Mariana'dan daha derin bir delik oluşturmak. Umarız ki yapacağız zaten. Neyse hızlıca oyuna başlayalım. Neler var burada mesela? Ha, kitler varmış. Kitlere bakalım ne var kitlerde. Ya zaten şuna bakmıştım da ben, şu çok güzel ya. Şu Grandpa direkt silahla başlatıyor. Eski çağdan kalmış bir savaşçı. Patlayıcı. Patlayıcı iyi şey veriyor bu arada ama şu an olan miner. Yok, buna ihtiyacımız yok. Yok, ihtiyacımız yok. Peki abi biz no kit. Bu dandiklerle oynayamayız biz. Challenge varmış bir de oyunda. Bakalım. Tamam aga, bunların hepsi çok basit. Bana zor bir şey var
Değil. Bunları herkes yapıyor. Sıradan.
diyecektim de şu Immortal beyler. Beyler bu oyunun amacını bilmeyen varsa Steam'de bir oyun vardı. Şu an adını unutmuyorum. Bir yer birazdan koyarım da zaten. Onun Roblox versiyonu ki bence gayet güzel. Az bir şey oynadım. Kesinlikle. Paraya bakmayın, az bir şey oynadım. Neyse hadi hızlıca başlayalım. Bekle delik. Geliyorum. Agalar geldik. Hadi bakalım nereye kadar kazacağız şimdi? Mariana dedik de. Oo, burada şey var. Biraz aşağı. Oha, taşlı alan var. <laughs> Ne yapıyorsun? O neydi öyle? Ve bizim hazine bu. Beyler buna ulaşmaya çalışıyoruz şu anda. Bu gördüğünüz yere. Umarız ki ulaşacağız. Bu arada 2D şey koymuşlar bir de ya. Çok ayıp cidden. Bu güzel deliği kazmak ve hazineye ulaşmak. Bir de şunu alalım hemen. O ne? VIP access mı? Yine bir tane daha pay to win oynamış. Çok iyi. Beleş severiz biliyorsunuz. Drill mi? Ha, yüksek ihtimal hayvan gibi bir şey bu. Bu ne? Open door diyor. Ha, tamam, kilitli bu. Agalar, deliğe genişletme zamanı. Hadi bakalım. Ben otoclicker açabilir miyim lütfen? Ben şu an bu elim buna dayanmaz beyler. Mouse'umun sağlığı için bunu yapmam gerekiyor benim. Bir saniye. Hadi bakalım başlayalım şöyle. Oo, enerjimiz de varmış bu arada. Nasıl bir enerji bu? Aa, taş bulduk. Güzel. Taşı sat mı? Abi taşı niye satıyorsun? Taş para etmez ki. Delik genişliyor beyler. Delik genişliyor yavaş yavaş. Orada bir şey mi var? Beyler şurada bir şey var galiba. Bir saniye. Ha, taş varmış. Güzel, biraz daha. Aa, gitgide genişliyor ha bu arada burası. Daha enerjimiz de bitiyor. Enerjiyi nasıl dolduracağız acaba? Bir tane taş var, güzel. Ve karakterin gözü gidiyor beyler. Dayı daha şu kadar delik kalsın. Niye bu kadar hızlı yoruldun sen ya? Acaba enerjim biterse ne oluyor? Bir saniye, enerji bitiyor. Hadi. Bayılıyor mu? Ha, enerjimiz bitince böyle karakter kazamıyor buraları, anladım. Hadi gidelim. Neyse. Babaanne keki mi lan o? Oo, babaanne kek yapmış bize. Şunu bir tane elinde yarı doldurdu. Olmadı böyle. Galiba bunu satın alıyoruz biz de. Bu ne? Bu da mı Robux'lu? Ya senin gibi oyunun var ya ben. Her şey mi Robux'lu birader? Hayır hayır, sen değil. Starter pack istemiyorum. Saat tam 9 dolar dedi. 1 dolar daha toplayıp jetpack alacağız. Jetpack almaya gerek yok bence ya. Ben shovel'ın, yani bizim elimizdeki küreğin gücünü arttırmak istiyorum şu anda. Daha mantıklı olur öyle. Ne gerek var aga jetpack? Ben uçmak istemiyorum ki zaten. Şimdi deliğimizi biraz daha genişletelim. Hadi. Umarım düzgün bir şey bulacağız bu sefer. Aha, taş buldum bir tane daha. Hadi. Bir tane daha taş buldum. Oo, güzel güzel. Şöyle şuraya doğru kazacağım beyler ben. Şunu da al. Devam. Şu 15 para biriktireyim de şu deliği daha az genişletmek için küreğin güçlendirmesini alacağım da ben şuraya bir kazmam gerekiyor. Hı, hadi gidelim. Şöyle gidelim. Aga hadi düzgün bir şey çıksın önüme de şu para gelsin biraz ya. Hiçbir şeyim yok. Abi bir tane taş var. Taşı al, taşı almak güç. Oo birader. Taşı çıkartmak da enerji istiyor. Olmadı böyle. Karakter çok ayıp. Çok ayıp. Bir tane daha yiyelim. Total dedik. Jetpack almayacağım birader ben. Ben 2-3 daha para biriktirip şey alacağım. Bu arada kek Aa, kek yenileniyor mu? Umarım kek yenileniyordur bu arada. Çünkü bu çok fazla para ister yüksek ihtimalle. Yok mu? Don't touch. Kesinlikle dokunmayacağım. Bu da mı Robux'lu? Ha, senin gibi oyunun var ya be. Bu da Robux'ludur yüksek ihtimal. Oo, Robux'lu değil. Kek bildiğimiz. Dinamit, teleporter, energy surge. Her şey bildiğimiz. Adrenalin. Adrenalin değil ya. Adını unuttum o. İğnenin. Neyse boşver. Şöyle gidelim ya beyler yavaş yavaş. Hadi. Orada bir şey var. Bir tane daha mı taş var? Tam güzel. Şuraları kazalım. Bir tane daha. Aga çok zor kazıyoruz ha bu arada artık. Hatta ben gidip şu şeyi güçlendireceğim ya elimdekine. Çok dandik kazıyor çünkü. Böyle kazamazsın birader sen. Sat bunları. Gel. Shovel artı bir yap. Şundan bir tane daha yiyelim. Beyler şimdi daha iyi kazmaya gidiyoruz. Beyler küreğimiz şu anda daha da güçlendi. Nasıl güçlendi bilmiyorum ama güçlendi sonuçta. Önemli olan bu. Oha çok iyi kazıyor. Orada bir şey var. Aga orada bir şey var. Bir saniye şöyle bir kazayım. Orada bir şey var beyler. Aa kömür var bir de. Ben şuraya şöyle yapacağım. Buraya iniş yapmam gerekiyor. Birader şöyle gelin be. Jetpack bu yüzden ihtiyacımız varmış galiba. Hadi neyse şunları satalım ya. Sen satayım şunları, iyi para eder çünkü elimize bayağı bir sürü şey oldu. Şunları sat. Bir tane jetpack alalım. Jetpack ne kadar çıkıyor? O find loot diyor. Tamam. O güzel paralar var burada. Aa loot bunlar. Güzel güzel. Lootmuş bunlar. Nasıl uçuyor? Aa böyle space'e basınca uçuyoruz. Bu nasıl yeniliyoruz peki? Kola var. Kola yüksek ihtimal enerji dolduruyor. Bu da aynı şekilde. Bunu yiyeyim hatta ben. Ne yapıyor bu? Tamam biraz güçlendirdi yani. Aa dungeon varmış. Güzel şunu da yiyelim. E ne oldu şimdi? Sabah mı olacak? Aa kek yenileniyor. Tamam tamam. Enerji konusunda enerji konusunda sorun yaşamayacağız. Çünkü yenileniyormuş. Güzel güzel. Hızlıca devam edelim. Biraz daha gidelim. Onu bir tane daha taş. Geç neyse. Burada bir şey mi var acaba? Bir tane daha taş. Aga ne kadar çok taş varmış burada ya. 74 metrede şey var beyler. Dungeon varmış. Ona gideceğim şimdi. Hadi. Daha da derine, daha da derine. Ne bu? Bir tane daha taş var. Şöyle biraz daha şurayı da açalım. Şöyle o ne? Daha iyi kazıyoruz şu anda beyler. Enerji içtik. Bizim karakter biraz buff aldı. Bizim bir karakter biraz güç aldı. Şunu da yiyelim. Oo mis gibi. Biraz daha gideriz. Hadi. Aa bak bunu zor kazıyoruz beyler. Bu biraz daha zor kazılıyor. Biraz sorun bizim için. Neyse tamam hadi gidelim. Şöyle gidelim şuraya. Süper. Çıktık beyler. Şimdi bunlar elimizdekileri satalım bir ne kadar dolarımız oluyor? 12 dolar güzel. Ne upgrade edebiliriz? 25'e ben bunu upgrade diyeceğim ya. 25'e ben bir daha aşağı upgrade yapacağım. Çünkü bu kürek elimizdeki her şey neredeyse. Şimdi dungeon'a doğru gideceğiz. Haydi bakalım. Hasar yemiyoruz güzel. Yüksekten düşünce hasar yemiyormuşuz. Bu efsane bir şey. Şöyle gelin. Hadi devam beyler. Yoruluyor bizim karakter. Keşke yemek de yeseydim ya. Yemek yemeyi unuttuk beyler. Dur. Yemek yiyelim hemen. Jetpack orada fuel mi? Ama bayağı hızlı doluyor bu arada jetpack beyler. Onu fark ettim ben şimdi. 7 tane mi olmuş yere? Güzel satalım. Biraz yiyelim. Küre tekrardan. Oo demir kürek beyler. Demir kürek çok iyi. Demir kürek efsanedir. Gerçek sigmalar bilir anca bunu. Şimdi. Oha bu bayağı iyi kazıyor. Bu demir kürek bayağı iyi kazıyor. Bir şey bulduk galiba. Surface. Aa bu direkt yukarı çıkartıyor bizi galiba. Aynen bu direkt yukarı çıkartıyor bizi. Bu ne? Vagon yok oldu birader. Demirleri alamıyor muyuz ya? Oha bir sürü şey var. Tamam tamam. Böyle burada bir sürü şey var. Burada da hızlı gidebiliyoruz zaten. Güzel güzel. Orada bayağı şey var. Biz direkt hızlıca orada gelişebiliriz. Ama şu an bir bence şeyimi geliştireyim ben ya. Oha! 50 dolar mı? Backpack güçlendir aga. Backpack önemli. Diğerlerine de gerek yok. Hadi gidelim. Bir tane daha yiyeyim hatta. Haydi gidelim beyler. Mariana Çukuru'nu birazdan daha da gelişecek bu arada ama şu an değil. Şu an sadece aşağı gidiyor. Yani şey gibi beyler. Anladınız siz. Neyse anladınız siz. Anladınız. Üstü var ama altı yok. Mantık. Anladınız siz. Neyse bu ne? Aa bir tane daha para var burada. Kayaları almayacağım ben ya. Burada bir sürü şey var çünkü. Ne var burada? Şunu da alalım. Şunu da alalım. Oha bayağı şey çıktı bu arada burada. Ne bu? Kaya değil. Kaya değil. Bana şunlar lazım. Şunu al. Bu demirleri alalım. Demirler önemli. Tamam tekrardan yukarı çıkalım be. Şimdi burada bir sürü şey çıktı ve bu demirleri satmam gerekiyor benim. Demirler önemli aga. İki tane daha bundan almışız bu arada. Çok iyi. Satalım bunları. Oo 141 dolar çok iyi. Ben bunu tekrar yükselteceğim. Bir de bunu yükselteceğim. Mis. Şu an 18 kapasite ve şey çok iyi. Şimdi deli daha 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 iyi kazabiliriz.
Gidelim hadi. Şimdi agalar coal alalım. Kömür. Örümcek ağlar var burada. Burada bir şey yok. Ben seni alayım. Seni de alayım birader. Teşekkürler. Seni de alacağım. Oradan geldik zaten. Iron'da. O coal var burada. Aa, kemikleri de alabiliyoruz. Tam güzel. Alalım bazılarını. Burada yine kırılacak bir yer var. Oha! Çok değerli bir şeye benziyordu bu arada o. Umarım da değerlidir bu arada. Kemikleri de alalım. Başka ne var burada? Aa, zombi spawner'ı. Vur vur vur. Spawner birader bu. Spawner vur. Spawner. Aa, olmaz aga. Meşale var yanımızda. Bize bir şey yapamaz. Oha, nasıl vuruyor? Benim çanta dolmuş. Yok, ben bunu kırmam. Çantayı yeniden doldurmam gerekiyor. Ve zombi öldürmemem gerekiyor ve ölmemem gerekiyor. Şu an challenge'ım bu aga benim. Ama sabah olmuş, çok iyi. Şöyle şunları satalım. 640 para çok iyi. Şimdi bir tane daha güçlendirelim bunu. Backpack'ten bir tane, bir tane daha. Backpack şu an çok iyi oldu bu arada. Enerjiyi de biraz arttıralım ya. Onu da arttırdık, çok iyi. Enerjimiz artık 125 daha az gidiyor. Şunlardan bir tane daha iyi. Tamam, tekrar gidebiliriz şu anda. Şu an bir döngüye girdik ama ileride çok güzel şeyler olacak beyler. Bundan %100 eminim. Şimdi nerede o? Spawner nerede? Spawner burada değil. Spawner şuradaydı. Hayır, spawner burada. Hadi. Tamam, artık bir tane de spawner'ımız var beyler. Çok iyi. Koala alalım. Bu ne lan? X-ray değil. Neyse geç burayı. Şimdi başka bir şey var mı burada? Rock var. Aa, şey falan var ya. Burada pek bir şey kalmamış ki zaten. Yani sadece bir taş var. Taşları zaten artık para etmiyor bizim için. Sadece gerekli şeyleri alacağım ben. Burada başka ne var ki gerekli alınabilecek? Göremiyorum. Maalesef göremiyorum. Kemik falan varsa kemik alacağım da kemik de yok ki. Buraya girdik. Tam alabilecek bir şey kalmamış daha. Daha da derine gidelim o zaman hadi. Nereden kazalım? Şuradan kazalım böyle aga hadi. Oh mis. Iron demir alalım. Böyle daha rahat inebiliriz. Çünkü baksana bayağı da hızlı gidiyoruz artık. Bu kömürü de alalım. Bu arada ben biraz enerji vereceğim çünkü biraz daha aşağıda kalmak istiyorum artık. Normalde göre daha iyi kalmak istiyorum. Bir de enerjiye baksana, enerji bayağı hızlı gidiyor şu anda. Oha, bir yere geldik. Veya gerçek madene geldik galiba. Birazdan da çok iyi bir yere düşeceğiz galiba. Neyse şöyle gidelim. Minecraft'ta yapmamanız gereken şeylerden biri beyler bu. O neydi? Tamam, bir tane enerji aldık. Enerjiden bir tane yiyelim. Bir tane daha kemik çıktı. Oo, bir tane daha bir yer bulduk. O bak bunu kıramıyoruz. Beyler bak bunu kıramıyoruz. Şunu bir daha yiyelim. Bu checkpoint'i de aktif edelim. O ne? Oo, demir. Demir diyorum, altın. Altın mı çıkıyor burada? Aa, çok güzel. Bunlar peki? Bana vuruyor mu? Anlamadım ne olduğunu onun. Neyse iron al. Burada da bir şey var yine. Oo, zombi var. Merhaba zombi. Sen vuramıyorsun değil mi? Tamam, vuramıyor en azından. O yüzden seni hiç ellemeyeceğim birader. Bir tane daha mı altın var? Oha, altın var, çok iyi. Bunları da alalım gelmişken. Bunu da alalım. Aa, kemik de var. Aa, çanta da. Zaten şu an onları farm upgrade ben. Biraz enerji vereceğim ya ben. Ha, şöyle mis gibi. Babaanne bir tane daha pasta gönder. Oo, sevimli babaanne. Eline ayağına sağlık. Şöyle gezelim ya burada bir. Burada ne var aga? Bakalım şöyle burada ne var? Aa, zombi spawner'ı tekrar. Şöyle duvarların içinden geçebiliyor muyum? Nerede olduğunu görebiliyor muyum? Şurada. Biraz daha ileri gitmemiz gerekiyor. Yok aga bu nasıl bir operasyondur böyle ya? Yok oğlum sen değil onun lan. Spawnları kıracağım. Da o gerizekalıya vuruyorum ben. Acaba ben bir şey mi kaçırıyorum şu anda ya? Aklıma o geldi. Şurada bir şey var galiba. Yani bir şey yok o zaman, daha da aşağı. Şurada mı? Bayılma. Hah geldik. Aferin lan sana, iyi dayandı bu arada, helal olsun. Şunu alalım. Bunu da alalım. Tamam, direkt base'e gidelim ya, şu envanteri bir boşaltalım. Bu mushroom'ları alalım yani, bu mushroom'lar ametistmiş. Oo, ametist güzel güzel. Normal şey sandım ben de. Tamam, bunları alalım. Başka ne var? Hiçbir şey yok gibi de ben buraya girmek istiyorum şu an. Şöyle girebilir miyim beyler? Maalesef girilmiyor. O yüzden zombi de öldürmeyeceğim ben bu sefer. Şunu da alalım. Bunu alalım. Bunu da alalım. Çok fazla şey varmış bu arada burada. O ne? Tam altın güzel. Demir. Sandviç. Buraya kim koydu acaba onu ya? Şuna vuralım. Bunu kıralım önce. Hayır zombi gelme ya.
Neyse de şöyle yapalım. Birader hasar yeme, salak mısın sen ya? Heh, şöyle vuralım şunlara. Zombi gelme bana doğru. Dur. Zombiye vuruyorum şu anda. Olmaz. Şöyle heh tamam. Bunu kırabiliriz şu anda. Daha rahat hatta. Artık bir spawner'ım var beyler. Aynen öyle. Şunları da alalım. Haydi gidelim o zaman. Görüşürüz beyler, kolay gelsin. O bir tane dinamit çıktı bize. Güzel. Dinamit önemli. 611 para güzel. Küre upgrade diyebiliyor muyuz? Tamam, küre upgrade diyelim. Başka ne var? Ben bir şey upgrade demeyeceğim. Tekrardan küre upgrade diyeceğim. O ne? Ha tam yapılacaklarmış. Tamam. Oo şey var burada güzel. Şunları da alalım. Aga çok iyi şeyler çıktı bu arada burada. Şu altını da alalım gelmişken. Oha tuğla var. Backrooms'a mı geldik lan? Şöyle gidelim. Bunu bir yerden kullanacağım bu arada ben yukarıda. Merak ettim nasıl vuruyor acaba? Bakalım ne verecek? Oo 1K para vardı, çok iyi. 750 ver. Tam 1K da verecek. Şunu gönderin beyler be. Hadi bakalım. Yapışır be. Ben galiba yanlış attım, o yüzden böyle oldu ya. 1K oldu. Bunu da güçlendirelim gelmişken. 140K beyler. Hayvan gibi bir şey oldu. Altın kürek var. Ama unutmayın, elmas altından daha değerlidir. Beyler gelmiyorsunuz değil mi yukarıdan? Geliyorlar beyler. Tamam siz böyle kalın o zaman. Ben de şöyle şuradan gideyim. Şu an 600-700 metrede izlerken ne oluyor? Ne oluyor birader? Dur dur dur. Atan bu varmış. Bunu verelim ilk önce. Kemiği de alalım. Beyler gelme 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 birader. Ya gel öldürdüm şerefsizi ya. Neyse ya, artık daha da uğraşamam size beyler. Kaç lira? O 1K tekrardan. Ne kadar istiyor artmak için? 1.25K geç. Şunu yiyelim hemen tekrardan gidelim. Bu arada Mariana Çukuru çok derin ya beyler. Şöyle bastı aşağı devam. Beyler otoclicker açınca biraz fazla gidiyormuş, onu öğrendim. Baksana nasıl gidiyor. Ne oldu? Pick up niye diyorum onu? Aa zombileri de alabiliyormuşuz. Anladım, iyi oldu, güzel. Devam o zaman. Zombiler hayırdır birader sizlere. Aga enerji çok az diyor. Enerji çok az diyor. Şey kamp nerede? Campfire nerede? Campfire aa burada tam. Güzel. Yukarı bir gidelim. Tamam. Bunu da güçlendirelim. Kaçıncı seviye oldu? Güzel. Agalar şimdi hazırız. Hadi bakalım. Ne haber kral? Şöyle vuralım bunları biraz. Şöyle kürekle kafalarına kafalarına. Şunu indirmeden onları yapamayız. Şunları vurmam gerekiyor önce. Hadi. Hadi indir şunu, indir şunu, indir şunu. Tamam kolay da. Zombileri alalım ya. Belki satarız bunları. Satılıyor mu ki zombi? İlk defa gördüm. Alalım bunları da. Bunu da alalım. Ne haber beyler? Şunu aç. 405 dolar. Şunu da yiyelim. Babaanne bir tane daha gönderir misin? Hadi gönder. Heh. Eyvallah hadi gidelim. Zombi sesi. Ne yapıyorsun kral? Zombiler fazla para etmiyor. Onu anladığım iyi oldu. Zombileri artık almayacağım yani. Sadece vuracağım bunlara böyle. Kafa göz gireceğim. Görüşürüz beyler. Üçlü combo. Hadi. Vur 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 vur. Birader kır şunu, kır şunu, kır şunu, kır şunu. Tamamdır kolaydı. Spawner alalım bir tane. Oo bir tane var. Güzel, bayağı bir enerji şeyimiz oldu. Şunu içelim bir daha. Şöyle vur. Devam. Ya da zombileri de alalım. Satalım ya direkt. Tekrar gelelim buraya. O şunu da alalım. Şunu da. Kemiği de alalım. Zombi de alalım. Hadi gidelim şu anda. Tekrar gidelim. Şöyle reis al bunları. Çok iyi. 1.5K lazım bize. Hadi gidelim. Çantayı büyüteceğim ya bundan sonra. Bakalım çantanı büyüyünce ne kadar iyi olacak. Tamam çantamızı boşaltalım. Tekrar gelelim değil mi? Direkt aşağı gidelim. En iyisi bu. Şimdi beyler yeni bir tane bir kazma alalım ya şimdi. Kazma, bu kazma mı lan? Kürek kürek. Yeni kazmayı alalım. Oo baya güzel. Emerald galiba bu. 500 kat mı? Oha şurayı direkt tek atar. Oyunun bug'ını bulduk galiba. Aslında bu bug değil de neyse. Yeni katman galiba bu. Burada niye kömür çıkar ya? Aga bura kömür yeri değil ki. Hadi birader. O aşağıda şey var beyler gördünüz.
Oo, bura bayağı bildiğin dungeon. Ne haber biraderler? Şöyle bir gelin de. Şunu bir kırayım ama önce. Kusura bakmayın lütfen. Şunu kırmam gerekiyor. Tamamdır. Bu da öldü. Bir seni şöyle atsam yanar mısın? Oraya gidemiyor musunuz? Ha, gitti işte. Ben de yanıyorum. Tamam yanıyorum. Buraya bir tam lootlayalım ya. Ama diyeceğim de şey nerede onu görmedim daha. Bomba sallasam hasar yerler mi? Tamam, şu an gidebiliriz. Oo, aga gene mi seni bulduk? Siyah güçlü adam bulduk beyler tekrardan. Gol mu? Kafatası nereye gidiyor lan burada? Kim vuruyor bana? Aga değmiyorum ki ben buna. Oyundaki mantığa bak. Kaç dolar etti şu an? Oo, 1K dolar etti, çok iyi. 2.5K lazım bana. Şundan bir tane daha yiyelim. Tamam beyler, şu an daha da aşağı gitmeye hazırız hadi. Yo, bir şey kaçırmamışız aslında. Aynen aşağı inmemiz gerekiyor daha. Şuradan gidelim o zaman. Ne yapacağız o zaman? Aga dur. Şurada bir şey mi var? Yo, anlamadım. Neyse biraz yemek yiyelim, yemek yememiz gerekiyor. Şimdi bir tane fırlatsam ne olur? Ne kadar hasar verir buraya? Aa, bunlar sadece patlayarak mı gidiyor? Tamam, bir daha vuralım. Ya da elimdeki kazma vurmuyor. Aynen, elimdeki kazma vurmuyor buna. Hiçbir şey etmedi. Geç birader. Ne kadar istiyordu? 2.5K. Tamam, az bir şey daha kasacağız o zaman. Şu anda olması gerekiyor bakalım. Ben bu oyunun dengesini şunu ver. Tamam, artık güçlendirebiliriz. Son sebebi kazmamız var artık beyler. Bu kazma the best. Yani bak bu kazıyor beyler. Hadi gidelim. 2000'e kadar diyeceğim, geldik mi? Yeni yere geldik beyler, çok iyi. Şunu kır ama önce. Şunu kır, şunu kır. Saçma sapan şeyler de oldu şu an çantada ya. Haydi gidelim beyler. Bas gaza. Oha, nasıl gidiyoruz beyler? Nasıl gidiyoruz? Hıza bak, sağ hıza bak. 2000, 2050, 2060, 2070. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Hop hop hop. Aa, treasure beyler, hazineye geldik. Gelin beyler. Gelin beyler, biraz daha, biraz daha gelin, biraz daha gelin. Biraz daha gel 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 gel, biraz daha gel. Bay bay. Burada bir şey var mı? Buraya gidilmiyor. Geç. Ben o zaman hazineyi alalım. Hadi şunları açalım ama önce. Neyse geç bunları. Şunları yiyelim. Hadi. Beyler hiç ölmeden oyunu bitirdik. Haydi bakalım. Hazine gel buraya. Umarım buna özel bir animasyon yapmışlardır. Görüşürüz zombi. Artık sizlerle ilgilenmiyorum beyler ben. Yanlışlıkla vurdum size ve ne oldu? Kapı niye kapandı? Boss'la mı savaşacağız? Aa, benimle karşılaşın diyor. Tamam hadi bakalım. Bu 4 spawner'ı da kıracakmışız yanlış anlamadıysam. Tamam, bu da kırıldı. Gel birader buraya. Gel birader buraya sen. Zombi gelme. Vur şuna. Adam olacağım birader. Adam olacaksın. Vur şuna şöyle. Kafasına kafasına şerefsizim vur. Ondan da hasar yiyormuş. Sen şundan da bir hasarını. Adam olacaksın. Vur birader. Vur. Tekrar birader. Adam olacaksın. Kaldır vur. Şöyle vur. Şunu da al birader kafana. Bunun kadar saçma boss savaşı görmedim ben birader. Bu ne böyle ya? Adama kürekle vuruyorum. Adam kafasına şey düşürüyorum. Bu ne oğlum? Buna siz boss savaşı mı diyorsunuz? Ne oldu? Yerine gitti. Ha, yeniden spawner kıracağız. Hadi bakalım. Şunu bir bakalım kafana be. Hadi bakalım. Kolaydı, adam olacaksın. Ben o elmaslarını alacağım birader senin. O elmaslar benim. Tamam, tekrardan koş. Hadi bekliyorum. Şuna bakalım kafana be. Şunları da biraz. Ne haber kral? Selamünaleyküm. Şunu bir indirim birader kafana. Kusura bakma.
Şunu ye. Şunu da ye. Gel birader şöyle. 2 dakika içeride dur. Şöyle şunu da ye. Hadi bakalım. Ben bir daha buraya geldi. Bir kafanı şunu bir daha ye birader. Bakalım ilk önce. Adam olacaksın. Tekrar mı oraya gidiyorsun? Ha tamam, bu oyun bildiğin. Beyler zaman kaybı ya. Tamam anladım. Oyun sadece oyun süresini uzatmak için bunu yapıyor bu arada. Saçma sapan bir şey olmuş. Ah be, son anda son anda indiriyordum kafasına. Hadi iki tane daha vuruşun kaldı birader. Şunu ye bir önce. Şöyle kürekle hadi vur. Kürekle öldürürüm. Kürekle öldürürüm. Kürekle. Vur bir tane daha. Bir tane vur. Bir tane vur. Adam olacaksın birader. Kürekle öldürdüm lan adamı. Aynen öyle. Dwarf Lord has been defeated. Adam olacaksın birader. Kolaydı. Ve artık hazine benim. Aynen öyle. Hazine benim birader. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin beyler size. O hazine benimdir. Şunu alalım. Ver aga onu bana. Başka bir şey yok mu? Ben bu elmasları almak istiyorum. Niye alamıyorum? Bakalım hazine neymiş? Immortal Challenge completed. Aga 1, 2, 2 tane mi yaptık? Neyse bayağı da yaptık aslında. Bu kadar mıydı? Ben challenge'lerden kaç tanesini yaptım bu arada? Güzel, bunları yaptık. Bayağı da yaptık bu arada. Claim Treasure Hunter'ın 15 dakikada mı? 15 dakikada bitirmedim ya birader. Bir saat olmuş oğlum. Nasıl 15 dakikada bitirdim ben? Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum boş satış bunlar birader. Bütün oyunların tipi böyle olmuş ya, boş satış ya. 1000 dolar ne alabilirim ben şu anda? Miner. Bunu alabilirim. Ya neyse. Agalar eğer devamını isterseniz yani şöyle direkt bütün çukuru kazmamı isterseniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Neyse. Bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın beyler.